Ben seni sevdiğim kadar bir duvarı sevseydim şimdiye çiçek açardı. Sen bir yaprak bile vermedin. Vallahi. Meğer senin kalbin duvardan bile katıymış ya. Onu anladım ben.
Bizim sokağın duvarında yazıyordu. Denize bakmayı bilmeyenler bir gün mutlaka boğulurlar. Ben sana baktıkça boğulur, aşk uykusuna dalardım. İtiraf etmeyelim ki bu bir hastalık. Yalnızlığı öğretmeden bütün kapılarımı kapatıyordun. İçindeki yolculuğum asıl orada başlıyordu. Ne gerek vardı? Birkaç saatlik uyku için rüzgarda esen saçına, gözlerindeki kahveye, güneş ortasından dokunan ellerine hiç gerek yoktu inan. Çayda gizlenmiş şiiri, yalancı bahardan kopmuş sözlere, ay tanrıcası bedenine, nasıl bir uyku, nasıl bir rüya ise ki, seneleri saatleri karıştırmışım. Nasıl aşk ise uyandığımda gitmemişsin. Her gece en çok içime suskun, en çok gözlerine konuşurum. İntiharların sessiz ama öldürmeyen halleri bunlar. Beynim yüreğim kılıçsız, bir savaş içindeler. Beynimden yitik aşka şiirler, yüreğimden kör kuyulara ağır mektuplar yazıyorum. Birkaç yıl daha kurşunlanıyor ömrümden ve ben durmadan sana uyuyorum. Bir çocuk ağlıyor göz bebeklerimden. Gece bir mahşer yeri. Ayrılığın bilmem kaçıncı yüzyılı. Nasıl bir uyku, nasıl bir delirme. Sana hala gitmemişsin.
İnsan kendi içinde kaybolur mu? Çaresizce, cevapsız sorular soruyorum kendime. Ne olacak benim bu hallerim? Sanki müneccim oldum ya da doktor. Özlüyorum seni hala. Böyle sol yanıma yumruğumu bastırıyorum. İçim sökülercesine ağlıyorum. Bu satırları yazarken içimden kaç tane ben öldürüyorum. Bütün kapı pencereleri kırdığım anlar var. Nefes alamıyorum. Aşkının kabusu çöktü üzerime. Arada ahraz yüreğime gülüşün değmese kendime bile lal kesiliyorum. Yoruldum. Bu kaçıncı senenin uyanılmamış hali? Omuzlarımda hasretin, ışıkları karartılmış hallerim. Biliyor musun sevgili, gittikçe kayboluyorum. Damla damla sen de yok oluyorum. İnsan kendini bilmezse hali necidir? Ayrılık gökyüzünü ağlatır, koca dağları eritir. Dön, uyandır beni aşk uykusundan. Yoksa bu hallerim, haberin olsun, ölüme rivayettir.